Neresi burası? Herkes nerede? Neler olup bitiyor? Nasıl bir yerdeyim böyle? Durmadan sorular soruyordum. Son nefes alışının üzerinden 10 milyon yıl geçti dedi. Yuh dedim. Durdu dünya. Her şey başından beri bir hayaldi. Hepsini sen yarattın. Başka kimse yoktu. İşte dedim, yeni bir kriz durumu daha. Sakin ol dedi. Büyütecek bir şey yok. Bu hep böyleydi. Bildiğin her şey sona ermek üzere. Yeni gezegenini keşfet. Olay ufkundasın. Yani ne olacak şimdi? Kimsin sen? Benim ne olduğumu anlamaya çalışma dedi. Birden bedenim karşımda belirdi. Şimdi onunla vedalaşabilirsin. Bir dakika, bekle. Bir dakika mı? Biraz önceden bu yana bir 10 milyon yıl daha geçti. Devam etmelisin. Anladım ki yaklaşmakta olduğum şey tıpkı bizim evrenimize benzeyen bir başka evrendi. Ah dedim, paralel evrenler gerçek miydi? Küçük dünyamızın bulunduğu yer kendisine benzeyen yıldızlarla doluydu. Kuşların üzerinde uçtuğu vapurlar, güzel şehrim İstanbul, insanlar, arkadaşlarım, büyük aşklarım ve şarkılar söylenen akşamlar artık yoktu.